Herkese selam. Bugün Ares için aldığım ürünlere bakıyoruz. AirTag ürünümü hemen tanıtayım size. Evcil hayvanı olan takipçilerime tavsiye ediyorum. Köpeğimizin nereye gittiğini takip edebiliyoruz. Şu alana AirTag'imizi takabiliyoruz. Bak böyle gözüküyor, ne kadar havalı. Uğraşmak istemediğim için Ares'in ayaklarını silmekle şu şekilde ayakkabılarımız. Biraz köpeklerin alışması zor oluyor. Vintage tasarımlı tasmamız, charmlı. Ve sonrasında araba için köpeğimizin tasmasını takıyoruz. Buraya bunu da emniyet kemerine takıyoruz ve onun için araçta sabitleme kemeri. Montumuz, yağmurluğumuz, sivitimiz, yine bir sivitimiz. Gezmeye gittiğimizde giydiği. Bu arada bayağı bir kaliteli. Suyu buraya koyup bu şekilde basınca otomatikman kendisi buraya doluyor. Ares için aldığım ürünler bu kadar. Görüşmek üzere.